Merhabalar. Fiat markasının binek araç sınıfında yer alan sekiz modelinin versiyon bazlı iki bin yirmi dört Temmuz ve Ağustos karşılaştırmalı satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Topolino. Topolino. Elektrikli, altı kilowatt, sekiz beygir gücü, otomatik. Temmuz fiyatı dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L. Topolino Plus. Elektrikli, altı kilowatt, sekiz beygir gücü, otomatik. Temmuz fiyatı dört yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı dört yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L. beş yüz, iki bin yirmi üç model. Dolce Vita Hatchback. bir nokta sıfır mild hibrit, yetmiş beygir gücü, benzin ve hibrit, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz T L. Dolce Vita Cabrio. bir nokta sıfır mild hibrit, yetmiş beygir gücü, benzin ve hibrit, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon yüz on bir bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon yüz on bir bin dokuz yüz T L. beş yüz Z, iki bin yirmi üç model. La Prima by Boselli Hatchback. Elektrikli, seksen yedi kilowatt, yüz on sekiz beygir gücü, tek vitesli redüktör. Temmuz fiyatı bir milyon üç yüz yirmi beş bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon üç yüz yirmi beş bin dokuz yüz T L. La Prima by Boselli, üç artı bir. Elektrikli, seksen yedi kilowatt, yüz on sekiz beygir gücü, tek vitesli redüktör. Temmuz fiyatı bir milyon üç yüz elli beş bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon üç yüz elli beş bin dokuz yüz T L. La Prima by Boselli Cabrio. Elektrikli, seksen yedi kilowatt, yüz on sekiz beygir gücü, tek vitesli redüktör. Temmuz fiyatı bir milyon üç yüz doksan bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon üç yüz doksan bin dokuz yüz T L. beş yüz X, iki bin yirmi üç model. Cross Plus. bir nokta beş hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon beş yüz on yedi bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz on yedi bin dokuz yüz T L. Soft Top. bir nokta beş hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik.
Temmuz fiyatı bir milyon beş yüz altmış yedi bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz altmış yedi bin dokuz yüz T L. Panda, iki bin yirmi üç model. City. bir nokta sıfır mild hibrit, yetmiş beygir gücü, benzin ve hibrit, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı sekiz yüz otuz bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı sekiz yüz otuz bin dokuz yüz T L. Cross. bir nokta sıfır mild hibrit, yetmiş beygir gücü, benzin ve hibrit, altı ileri manuel, dört çarpı iki. Temmuz fiyatı sekiz yüz seksen yedi bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı sekiz yüz seksen yedi bin dokuz yüz T L. Egea Sedan. Easy. bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz T L. Easy. bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel, G S R. Ağustos fiyatı bir milyon doksan dokuz bin dokuz yüz T L. Easy. bir nokta üç Multijet, doksan beş beygir gücü, dizel, beş ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon yüz kırk üç bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon yüz kırk üç bin dokuz yüz T L. Easy. bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri manuel, G S R. Ağustos fiyatı bir milyon iki yüz kırk iki bin dokuz yüz T L. Easy. bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon üç yüz beş bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon üç yüz beş bin dokuz yüz T L. Easy. bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik, G S R. Ağustos fiyatı bir milyon üç yüz kırk beş bin dokuz yüz T L. Easy. bir nokta beş T dört hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon dört yüz otuz yedi bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz otuz yedi bin dokuz yüz T L. Urban. bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon yirmi dört bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon yirmi dört bin dokuz yüz T L. Urban. bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel, G S R. Ağustos fiyatı bir milyon altmış dört bin dokuz yüz T L. Urban. bir nokta üç Multijet, doksan beş beygir gücü, dizel, beş ileri manuel.
Temmuz fiyatı bir milyon yüz doksan sekiz bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon yüz doksan sekiz bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon iki yüz elli yedi bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon iki yüz elli yedi bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri manuel, G S R. Ağustos fiyatı bir milyon iki yüz doksan yedi bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon üç yüz altmış bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon üç yüz altmış bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik, G S R. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta beş T dört hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon dört yüz seksen iki bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz seksen iki bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel, G S R. Ağustos fiyatı bir milyon yüz on dokuz bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta üç Multijet, doksan beş beygir gücü, dizel, beş ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon iki yüz elli üç bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon iki yüz elli üç bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon dört yüz on beş bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz on beş bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik, G S R. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz elli beş bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta beş T dört hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon beş yüz otuz yedi bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz otuz yedi bin dokuz yüz T L. Limited bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel.
Temmuz fiyatı bir milyon yüz otuz dört bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon yüz otuz dört bin dokuz yüz T L. Limited bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel, G S R. Ağustos fiyatı bir milyon yüz yetmiş dört bin dokuz yüz T L. Limited bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon dört yüz yetmiş bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz yetmiş bin dokuz yüz T L. Limited bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik, G S R. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz on bin dokuz yüz T L. Limited bir nokta beş T dört hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon beş yüz doksan iki bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz doksan iki bin dokuz yüz T L. Egea Cross Street bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon elli iki bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon elli iki bin dokuz yüz T L. Street bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel, G S R Traction Plus. Ağustos fiyatı bir milyon yüz iki bin dokuz yüz T L. Street bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon üç yüz altmış bir bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon üç yüz altmış bir bin dokuz yüz T L. Street bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik, G S R Traction Plus. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz on bir bin dokuz yüz T L. Street bir nokta beş T dört hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon dört yüz seksen üç bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz seksen üç bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon doksan yedi bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon doksan yedi bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel, G S R Traction Plus. Ağustos fiyatı bir milyon yüz kırk yedi bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik.
Temmuz fiyatı bir milyon dört yüz altı bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz altı bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik, G S R Traction Plus. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz elli altı bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta beş T dört hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon beş yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon yüz elli iki bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon yüz elli iki bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel, G S R Traction Plus. Ağustos fiyatı bir milyon iki yüz iki bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon dört yüz altmış bir bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz altmış bir bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik, G S R Traction Plus. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz on bir bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta beş T dört hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon beş yüz seksen üç bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz seksen üç bin dokuz yüz T L. Limited bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon iki yüz yedi bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon iki yüz yedi bin dokuz yüz T L. Limited bir nokta dört Fire, doksan beş beygir gücü, benzin, altı ileri manuel, G S R Traction Plus. Ağustos fiyatı bir milyon iki yüz elli yedi bin dokuz yüz T L. Limited bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon beş yüz on altı bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz on altı bin dokuz yüz T L. Limited bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik, G S R Traction Plus. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz altmış altı bin dokuz yüz T L. Limited bir nokta beş T dört hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik.
Temmuz fiyatı bir milyon altı yüz seksen üç bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon altı yüz seksen üç bin dokuz yüz T L. Egea Cross Wagon Urban bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon dört yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz T L. Urban bir nokta beş T dört hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon beş yüz elli bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon beş yüz elli bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta sıfır Firefly, yüz beygir gücü, benzin, beş ileri manuel. Temmuz fiyatı bir milyon üç yüz on bir bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon üç yüz on bir bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta altı Multijet, yüz otuz beygir gücü, dizel, altı ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon dört yüz seksen üç bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon dört yüz seksen üç bin dokuz yüz T L. Launch bir nokta beş T dört hibrit, yüz otuz beygir gücü, benzin ve hibrit, yedi ileri otomatik. Temmuz fiyatı bir milyon altı yüz beş bin dokuz yüz T L. Ağustos fiyatı bir milyon altı yüz beş bin dokuz yüz T L.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.